Merhaba arkadaşlar, bugün size bir hile gibi bir şey göstereceğim. Çok işinize yarar büyük ihtimal. Mesela Standoff 2, Critical Ops, PUBG Mobile, mesela başka oyunlar da olabilir. İlk önce bunu yüklüyoruz zaten. Yüklüyoruz. Bunu giriyoruz mesela, tamam mı? Girelim. Giriyor şu an. Bekleyelim girsin. Heh. Şimdi ben buna Crosshair'a basıyorum, burada yazıyor. Burada bir sürü crosshair var. Ben bunlardan şunu seçtim. Bakın şu. Bastım. Onu seçtim. Hani buradan bunun şey büyük reklam geldi. Şunu geçelim. Tamam, geçtik. İşte böyle arkadaşlar. Bunu böyle ayarlıyoruz kendinize göre. Ondan sonra buradan çıkıp mesela bunu start'a basınca oluyor. Oradan ayarlarsın. Ay iyi göstermeyi unuttum. Sen göstereyim onu. Onu göstermeyi unuttum arkadaşlar. Nasıl çalıştığını yani. Bir saniye. PUBG Mobile geldi. <laughs> Ya oğlum çok ya. Heh. Tamam. Buradan stop vardı değil mi? En üst katta Cursor FPS yazıyor ya, onun sağ tarafında stop yazıyor. Ona basınca yani bu kalkıyor. Bu önünüzdeki cursor kalkıyor. Start deyince açılıyor. Anladınız mı? Tamam, anladınız herhalde. Critical Ops'a gireyim. Ya bir saniye girsin, geleceğim. Evet, girdi oyuna şükür. <laughs> Çok oldu. Bir iki dakika geçmiştir. Şimdi pardon, eğitim itman kolay. Hadi bismillah. Lan bu niye geldi ya? Neyse. Bir şey olmaz, deneyeceğiz artık. Açılsın oynayalım. Buradan ben bir sniper'ımı alayım. Aldım. Tamam mı? Şimdi bu önünüzde duruyor, gördünüz mü? Ben şimdi botlara bakın ne yapacağım. Bot var mı buralarda? Şurada bir tane var. Bakın. Gördünüz mü? Yakından vurdum değil mi? Şimdi uzaktan vuracağım. Bak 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 bak. Lan niye vurmadım? Gördünüz mü? Hile gibi bir şey. Ah. Lan oğlum. Neyim gitti? Bot ne haber? <laughs> Bir saniye. Alt kattaymış. Ödüm koptu. Ha, bir tane bot da oldu. Hay elimi tüküreyim.
Doğdu. Lan oğlum şey sağdaymış ya. Neyse. Aha bak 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 bak. Bak iyi bak bak bak. Ha, o ne lan? Niye olmadı? Çok şey yaptım arkadaş, o yüzden olmadı. Bakın bak bak bak. Bakın şimdi. Hay böyle şeyin içine tüküreyim. Niye olmuyor? Bir saniye. Oğlum sen kaşındın. Neyse. Tam ortasında evet. Bakın vurdu. Az önce benim botluğumdu kanka, vuramadım. Neyse atamadım bak. Bakın biraz sağa doğru. Ne yapıyorsun, manyak mısın? Adam manyak. Baba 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 nasıl vuracağım bak. Lütfen vurma oğlum. <laughs> Neyse. Aa var bir tane lan. Şurada var. Oğlum ben vuracaktım ya. Niye vuruyorsun? Gördüğünüz gibi. Lan bıçak demeyeceğim, dur dur. Sniper oynayamıyorum. Siz iyi oynuyorsanız işinize çok yarar. Ben sadece size göstermek için şey yaptım. Yoksa neyime umursamam. Bakın. Ah kaçtı. Mermim yok. Mermim de olsun. Telefonla oynuyorum bir de. Tablette oynarsam tam yapabilirim. Telefondan oynuyorum çünkü vuramıyorum adamı. Şimdi. Alt tarafta var lan. Bakın. Gördünüz mü? La oğlum sal lan. Son bir adam vurayım bitireyim. Bir tane daha. Aa kafam. Oğlum bot diyorsunuz adam <laughs> bot mu belli mi değil. Bakın en üst katta biri var. Bak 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 bak. Bak bak bak. Nerede lan? Ya şu üst kattan biri gelsin. Gel. Lan niye vuramıyorum ya? Lan buradan oraya gitmez tabi. Onu da beklemeyin benim bu uygulamadan. Ha, şurada biri var ya, onu öldüreyim. Onu öldüreyim bitsin oyun abi. Uğraşmaya gerek yok. Bekle. Ya oğlum bir salın lan. Ya sizin gibi botları yiyeyim. Aha, aha. Bak bak bak. Hay böyle işin içine tüküreyim. Bir saniye lan. Tam ortada değil mi? Ortada evet. Bir saniye.
Çok kasıyor, acayip kasıyor. Tablette oynasam daha iyi bu arada. Bak bak. Gördün mü? Neyse açmadan vuruyorsun. Nerede lan? Yukarıda. Bak kanka. <laughs> Yakından vurabiliyorum Allah'a şükür. Bak bak bak. Ah. Aa, bir de bu klasör var. Diğer klasörleri de denersiniz. Hadi öptüm. Bay bay.